Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda tekrardan bir coin analizleri yapacağız. Ve şey dostlar, bakın şey dostlar, her zaman. Bu videomuzda Bitcoin ve altcoin'leri inceleyeceğiz. Onların sonunda bakacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tıpkı diğer videolardaki gibi dostlar. Bu videoda anlatılanlar tıpkı diğer videolardaki gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Başlayalım bölümümüze. Bakın Bitcoin 60.974 dolar seviyesinde, 62.000 dolar direncini yukarı yönlü kırabilirse Bitcoin'de seviyesi bize başladı. Kritik direnç 63.000. Hem için 63.000 dolar uzağız yönlü dikkat edeceğiz. Kritik destek seviyesi Bitcoin'de 60.000 dolar seviyesinde. Aşağısı olumsuz görünüyor dostlar. Hani üstünde kaldığımız sürece bence yükseliş devam edebilir. Hani tam dönüyor muyuz bilmiyorum. Ama 60.000 üzerinde kaldığımız sürece Bitcoin olumlu duruyor sevgili. Ethereum'daki duruma bakalım ama Bitcoin 73.000 dolarlardan beri düşüşüne de devam ediyor sevgili. Bakın Ethereum 3.381 dolar seviyesinde, 3500 dolar direncini yukarı yönlü kırabilirse Ethereum'da beklentim. Ethereum tekrardan 4000 dolar oldu sevgili. Bakın tekrardan 4000 dolarlara doğru yükselişe geçebilir Ethereum sevgili. Kritik destek seviyesi 3200 dolar seviyesinde. Ethereum 4000 dolar yolcusu görünüyor sevgili. Bakın Bitcoin 70 bin dolara, bakın Bitcoin 63 bin dolara, Ethereum'da 3500 dolara, Bitcoin 73 bin dolara, Ethereum'da 4000 dolara gibi görünüyor sevgili. Evet, Bitcoin dominansına bakayım sevgili. Bitcoin dominansı. Bitcoin dominansı 54.52 seviyesinde, 55 direncini yukarı yönlü kırabilirse Bitcoin dominansı tekrardan Bitcoin dominansı 70 seviyelerinde yükselebilir. Bakalım yüzde kaça kadar yükselecek? Düşecek mi? Düşmeye devam ederse altcoin'ler için aslında olumlu olur. Ama hala düşen altcoin'ler de var sevgili diyebilirim.
Bakın benim Bitcoin dominansı beklentim düşüş devam ettiği sürece altcoin'ler için olumlu duruyor seyirciler. Altcoin'ler için olumlu. Evet, bakalım onlara. Altcoin'lere bakalım seyirciler. Ne gördüm en son? LPT bakabiliriz. LPT Life LPT coin 15 dolar seviyesinde ve sert düşüş devam ediyor yani. Ancak 17 dolar seviyesinde 17 dolar direnci yukarı kalabilirse Life LPT coin 30 dolar yoldayız. Daha 20 dolar. Aslında 30 dolar dedik olabilir. Ama sonra bir düştü. Bak Bitcoin düştü. Bitcoin nasıl düştü bile altcoin'ler düşüş getiriyor, etkiliyor yani Bitcoin'de. Bakalım dönüş o ne zaman gelecek? Şu an için bir dönüş sinyali yok seviyorlar. Ama Life LPT coin kritik destek seviyesine geldi 15 dolara seviyorlar. Evet, başka neye bakalım? Jos Coin. Contentos Jos Coin'e bakalım. Sesler Contentos Jos Coin. Ve Render Coin bakalım. Contentos Jos Coin 0.0089 seviyesinde 95 direncini yukarı yıkabilirse Contentos Jos Coin Contentos Jos Coin Contentos Jos Coin 1-0 atabilir seyirciler. Diyelim. Suluğumu alacağım bir tek.
Adamın kardeşi biz o kadar şey aldık, 75 euro verdik.
Patates mi yapıyorsun?
He.
Benimkinden yapmadı değil mi cumbolardan?
Yok aşkım ya, seninkinden niye?
Diğerinden yaptın değil mi?
Ötü bokuna karışıyor.
Ondan yapsaydım ben senin patatesini yerdim.
Ta oradan onu duymuş. Ananı duymuş ha.
He? Yaptım duydum. Evet. Geri geldim, suluğumu aldım seyirciler. Bakın Contentos Jos Coin 1-0 atabilir dostlar. 10 direncini yukarı kadar sert yükseliş başlayabilir. Evet, burası da kırdığı direnci 88 cent. Retest önemli olacak seyirciler. Contentos Jos Coin 1-0 atamayabilir seyirciler. Contentos Jos Coin 1-0 atabilir.
Bakalım Render Coin'e bakalım. Render Coin ya Render 7.20 dolar seviyelerinde bakın. 7.5 dolar direncini yukarı yıkabilirse tekrardan sert yükseliş başlayabilir. Render Coin'de Render Coin 10 dolar yolda sayısı. Bakın 6 dolarda kırsın. Render Coin için her şey olumlu. 6 dolar dedim. 8.5 doları da kırsın. Sert yükseliş her an başlayabilir. Render Coin Render cephesinde güzel. Render Coin cephesinde. Durum böyle diyebilirim. FX Coin, yani FX Coin beklentimi açıklayayım. Burada potansiyeli yok yani. Fraxara FX Coin 3 dolar seviyesinde 3.10 dolar direncini yukarı yıkabilirse sert yükseliş tekrardan başlayabilir. Fraxara FX Coin 3.5 dolar trend direncini yukarı yıkabilirse 5 dolar yolcusu seyirciler. 5 dolar olsa olabilir Fraxara FX Coin. Ben kritik destek seviyesine geldi. 3 dolar kritik destek seviyesi seyirciler. Yine çok da sayılmaz ama seyirciler. Evet, son coin'imiz neydi? Litecoin. Son olmasın. Yani Litecoin'de beklentilerim. Bakayım seyirciler Litecoin'in grafiğine bir. Bakıyorum. Litecoin 75 dolar seviyesinde. Bakın 75 dolar kritik direncini yukarı kırdı. Şimdi Litecoin 100 dolar yolcular. Şu 79 dolardaki düşen trendi yukarı kırabilirse LTC Litecoin 100 dolar yolcular. Şu an şöyle bir yükseliş trendi var. Şöyle bir buradan gelen yükselen bir trend var. Litecoin LTC bu trendin üzerinde kalabildiği sürece, kaldığı sürece, bu trend aşağısı düşmediği sürece alımlı duruyor diyebiliriz arkadaşlar. İnternet Computer ICP Coin hakkında İnternet Computer ICP Coin 7.95 dolar seviyesinde. Bakın 8 doların kapısında dayandı ICP Coin. 8 doların kapısında şöyle bir düşen trend var. İnternet Computer ICP Coin cephesinde 8.5 dolar direncini yukarı yıkabilirse İnternet Computer ICP Coin 10 dolar yolcusu sevgili dostlar. Alabilir. Yani potansiyel. Potansiyel sevgili orası. Potansiyel 10 dolar. Önceden daha da üzerini gördü sevgili.
İğne kesemem. INJ coin 22 dolar seviyesi, 26 dolar direncini yukarı çıkabilirse Injective INJ coin 30 dolar yolda sayısılar olabilir. Bu potansiyeli var. Ben şöyle düşen kritik direnci de kaldı 22 dolarda. Bu direnç kırıldığı sürece, olumlu üzerinde kaldığımız sürece saat yükseliş başlayabilir. 50 dolar, 30-50 dolara doğru seyirler. Evet, şimdi sırada bakalım. Şimdi sırada Immutable X. Evet, şimdi sırada Immutable IMX Coin 1.46 dolar seviyesinde. IMX Immutable Coin, yani Immutable IMX Coin 1.46 dolar seviyesi. 1.67 dolar direnç seviyesini yukarı çıkabilirse Immutable X IMX Coin 2 dolar yolcusu seviyesi, 2 dolar yolcusu olabilir. Bu potansiyeli var. Bakın potansiyel hedefim böyle seyirciler. Peki bu arada potansiyel hedefin ne hocam? Yani hep kısa vadeli anlatıyorsun. Biraz uzun vadeli anlatıyor hocam. Anlatayım. Immutable X, IMX coin'in bu arada 68 dolara yükselmesini bekliyorum seyirciler. Ama tabii ki isteyen alsın, istemeyen almasın. Bu yüzden demiyoruz seyirciler. Bakın şöyle bir düşün, şöyle bir kritik destek seviyesi Immutable X, IMX coin'de 1.44 dolar seviyesinde. Üzerinde kalabildiği sürece sert yükseliş devam edebilir sevgili dostlar. Diyebilirim. BNB, BNB ve SNX coin bakalım dostlar. Bakın Binance Coin BNB 570 dolar seviyesinde. BNB Binance Coin 600 dolar ve üzerinde 1000 dolar yolcusu Binance Coin BNB serisi. Bakın aslında güzel yükselmiş de 1000 dolar geliyordu ama sonra takıldı dirençlerde, kıramadı dirençlere, direnç seviyelerine kıramadı. Kritik trend direnci 600 dolar seviyesinde, üzerinde 1000 dolar altı, 1000 dolar altı olabilir potansiyel dostlar. Binance Coin BNB'de ama bu da Binance borsasında bir olay çıkmadı. Binance kripto para borsasında bir olay çıkınca ya da olay çıkınca yükseliş yönlü yönle Binance'in coin'i olduğu için BNB coin seviyorsa. Şey diyelim bir de. Ne dedik? SNX coin dedik seyirciler. Sonra bitirecektik yayını.
Bakalım arkadaşlar. Bakın Synthetic SNX Coin, Synthetic SNX Coin 1.90 dolar seviyesinde. 2 dolar direnç yukarı kalabilirse Synthetic SNX Coin tekrardan 3 dolar olursa, 3 dolar olursa alabilir. Potansiyel seyirciler Synthetic SNX Coin'de. Synthetic SNX Coin'de bir yükseliş trendi var mı? Bakayım seyirciler. Hayır yok, aşağı oluyor biraz, düz değil. 1.85 dolar kritik destek seviyesi üzerinde kalan sürece olumlu duruyor. Synthetic SNX Coin seyirciler. Evet. Sizinle belirgin bizim Telegram WhatsApp grubumuz var. Bir de kripto mahseti yazıp telefon numaranızı girmelisiniz. O zaman girebiliyorsunuz seyirciler. Evet arkadaşlar, hepinize hoşça kalın diyelim o zaman. Güzel bir yayındı. Analiz yaptık seyirciler. Bakın bir sonraki analizler videolarımızda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar, iyi geceler seviyorlar hepinize.